Efendim herkesin Cadılar Bayramı kutlu olsun. Benim az önce kan şekerim düştüğü için e, eski kaynanamı biraz hırpaladım. O yüzden ağzım yüzüm biraz kan. Kanı da bir tatlıydı ki kitapsız karını sormayın. Efendim, şimdi ben taliplerimi arıyorum. Kriterlerimi söylemem lazım size. Çok önemli. Özellikle ölüm korkusu olmayan, sıcakkanlı, A R H pozitiflen sıfır kan grubuna sahip bütün hanımefendileri bekliyorum. Çünkü niye? Bir kere mal varlığım inanılmaz düzeyde. Benim rahmetli dedem Drakula'dan kalma bir kere altı buçuk dönüm mezar yerim var. Yat yatabildiğin kadar. Efendime söyleyeyim, alabildiğince tabut var. Bütün işlemeli vesaire falan, üzerinde yarasalar olsun, böcekler olsun. Yani hem göze hem ruha hitap ediyor. Anlatabiliyor muyum? Benimle şöyle iki metrekare tabutun içerisinde sonsuz bir hayat sürecek ve asıl sürprizim şu: eşim olacak hanımefendinin beline iki metre yarasadan oluşan zincir takıyorum. Hadi bakalım.